Merhaba arkadaşlar, HOLOGAME ekranlarına hoş geldiniz. Battlefield'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm rütbeli arkadaşlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunumuza giriş yapalım.
Before I got to Europe, I had never seen an aeroplane in real life.
Evet, test uçuşu, topyekün, itibar kaybı ve Fortra et Flede diyor.
High above, they twisted and turned like flocks of birds dancing. There was a romance surrounding pilots, these new swashbucklers of the skies.
O ne olduğunu bilmiyorum.
But the reality was, most of these brave young men would eventually end up
Evet. Şimdi test uçuşundan başlayalım. Normal tabii ki. Yine normalden. Kolay, iyi değildir. Zor, zaten zordur. Orta, yani normal, normaldir arkadaşlar. Evet, Fransa. 1917 ilkbaharı İtilaf güçleri havadaki savaşı kaybediyor. Tabii ki onları savaşın dümdüz ettiği Fransa. Ah, şimdi de ölseler. Neyse. Evet,
I have nothing left to bet, idiot.
hangi uçak bu bilmiyorum.
The plane.
Eski uçaklardan bir tane.
That's rich.
Şimdiki uçaklar olsa var ya, öf, ne patlatırız ya.
Why the hell not? I've got you beaten anyway.
Oh, yeah.
What have you got? Hmm?
Evet, yendik. <laughs>
Wipe your mouth, Blackburn.
That wasn't supposed to happen.
Ara sahneler arkadaşlar kısa tutacağım çünkü uzuyor.
But you know, I'll be taking that plane anyway.
Bölüm uzuyor, hem de zaten ara sahneleri neredeyse herkes biliyor yani.
Bloody hell! You lost! I beat you!
The thing is, Rackham, it's a very beautiful aeroplane, and you're kind of a jackass.
Ya oyunu da zaten biliyor ama yani ara sahneleri bekletmeye gerek yok.
I beat you fair and square, goddammit! Stay the hell away from my kite!
Direkt savaşa atılalım, patlatalım, yıkalım ortalığı.
Oh, you bastard!
Aha, adam öldürüyor.
You can't do this to me! I beat you! I beat you!
My name's Clyde Blackburn. I'm a pilot and a gambler.
I'm George Rackham! I'm George bloody Rackham! Listen to me! You bastard, keep off my aeroplane!
If you asked me to name my biggest fault, I'd have to tell you. I'm just not a very honest person.
Rütbeli arkadaşlar.
Welcome aboard. I'm Wilson, by the way. You must be George Rackham.
Sure, I'm Rackham.
Tamam, burada geçiyorum.
I'm your guy.
Uçağa atladık zaten. Öf, bu ne ya? Nasıl bir manzara bu?
The Bristol was everything it was advertised to be.
Öf.
A pure joy to fly.
Çok iyi ya, şuna bak.
It was a crisp, sunny day, and everything would have been perfect had I only been alone.
Frostbite süper bir motor zaten. Allah, mouse'dan mı hareket ediyoruz?
Hey back there! It's a great day for a picnic, don't you think?
Çok kötü oldu bu iş.
Right, you see that plane up ahead? You need to catch up with it.
İleri geri. Tamam, sağa sola, Allah, mouse'dan deyince çok kötü oldu bu iş ya.
Yeah. So listen, I know this little French place.
Biraz zor olacak bu iş.
Maybe we pick up a couple of girls.
What are you talking about? Girls! This is a test flight. You need to follow the route that plane is setting for you.
Okay, you're the boss, apparently.
Now let's get a feel for the yoke. Stay close on his tail.
Oğlum adamı göremiyorum ki ben de.
All right, keep this distance.
Tamam, bu mesafeyi koru. Tamam, koruyacağız. Çarpmayalım da. Huu.
Hang on, Wingnut.
Catch up, close the gap.
Mouse'dan kontrol zor. Evet, bar doldu, güzel.
Piece of cake.
Tamam, hedefi tamamladı.
Let's see how she handles in a gunfight.
Şimdi
Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
You're starting to get me. How sweet.
yeni hedef.
The Bristol will handle like the other planes. Less throttle means you can make tighter turns.
Anladık. Tamam, S gazı kestik. Evet. Devam. Öf, manzara süper.
Come on, follow him!
Ulan takip ediyoruz zaten. Daha ne yapacağız salak? Adam ne biçim gidiyor görüyor musun? Ne biçim kullanmak uçağı? Ha yine mi barda olacak? Bu ne biçim iş?
I'm having fun! You having fun yet, Wingnut?
It's Wilson, and pay attention! Eyes forward!
Lan adam ne biçim gidiyor ya?
Open the throttle and stay on him!
Mouse'la hayatta kontrol edilmiyor bu uçak ya. Çok zor oluyor. Şöyle klavyeden de kontrol etme olayı olsaydı çok iyiydi de. Neyse. Yapacağız bir şekilde. Tamam. Bar doldu zaten. Hadi.
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
Tamam ya da şu patlatma şeyini seç. Çabuk.
So toss the damn book and live a little.
Bırak kuralları artık hadi.
Where's he going now?
Leave him! See those target balloons? Weapons check, fire at will!
I can do that.
Atış serbest ha. Aa.
Yeah, this is one heck of a kite.
There are still more balloons, move in and fire!
Roger that.
Öf, çok kötü patlıyor.
You see those targets on the ground?
Yeah, I see them.
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
Oo. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey mi vardı ya? Evet. İlk bölümümüzde geberdik yani. <laughs> Böyle bir şey mi vardı ya?
You see those targets on the ground?
Öf.
Yeah, I see them.
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
Motorun hızı kesildi, onun için oldu bu ya. Şunu da hemen halledelim. İkinci bir defa düşmeyiz yani, merak etmeyiniz. Ah! Vuramadı. Hadi be. Doluyor.
Okay, that's the last one.
Çok iyi. 10 numara. Oo.
So, can I ask a question?
Sure.
Why does George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
I pick up accents easily. Probably be speaking French by the time we got to Jerry's beat.
I see.
You're a very suspicious man, Wilson. Has anyone ever told you that?
Aha. Lan ben de bir şey oldu zannettim ya.
Jesus Christ!
Almanlar.
German!
Oo, 5 tane Alman
What do you think? We shoot him down.
Geberttim yavrum. Geberttim sizi şimdi. Ulan Almanlar. Aa! Geber ulan. Aha. Gördüm çocuk seni.
What the?
Gördüm bekle.
Jerry's playing for keeps. Hold on.
Uf. Allah Allah belanı versin salak.
He was closer than he looked.
Bizi çabuk tamir et, çabuk tamir et, geliyorlar. Aha şunun peşinde. Hadi be.
Damn.
Şu arkadaki var ya beni sinir etmeye başladı zaten. Aha patladı. Tamam. Aha şimdi nereye kaçacaksın sen?
You got him! You got him!
Güle güle.
Yeah, come on, boys. Who's next?
Looks like there's only one left!
Left, evet bir tane daha var. Onu roketlesek mi ne yapsın? Üf ulan bizi yine vuracak. <laughs> Patlayacağız, patlayacağız salak. Uçak. <laughs> Uçaklar birbirine takıldı ya.
Bloody hell!
Ulan roketi var ya bir kere vuramadım şunu. Ha patladı. Allah bela. Ya ulan bu uçak ne biçim uçak ya? Bir gidiyor bize vuruyor, çarpıyor. Ne biçim adam ya?
Is that the engine?
Oğlum X'e basılı tutmuyor.
Giving her the gun might have thrown something off. Repair what you can from up front.
Ha, evet.
X'e basılı diyor. Tamam. Ama şey oldu. Konuşma sırasında tamir edemiyoruz.
More Jerrys!
I see him! Hang on to your knickers!
Gördüm. Nerede? Yine mi uçak geliyor? Allah! Uf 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 uf.
Put that in your pipe and smoke it!
Please.
Friendly hit! He's going down!
Aa, bizim uçak gitti. Bizim uçak gitti arkadaşlar. Ya tek kaldı.
Another one down!
Evet, o da gitti. Üf. Nasıl bir geçmeydi o? Nasıl bir geçmeydi o?
Nice!
All right, I admit it, you know what you're doing!
Allah, bizi vuruyorlar, bizi vuruyor.
Who do you think I am? Of course I know what I'm doing.
Aha, uçaklar birbirine çarpışıyor. Uçaklar birbirine çarpışıyor. Yine ateş ediyorlar. Tamir et, tamir et. Uçağı göremiyorum. Nasıl?
They're shooting back! They're shooting back!
Thanks for the update, Wingnut.
Lan adamı bir görebilsem zaten göremiyoruz ki.
What the? I don't like the sound of that! Those fighters are quick!
Aa! Seni geberteceğim çocuk şimdi. Aha, öldün yavrum sen şimdi.
Watch it!
Şimdi bittin. Bittin sen. Aha. Dön dön, uçak dönmüyor ki. Onu da bitirdik. Onu da bitirdik. Ya! Ah, uçak havada patlar yemin ediyorum.
Where do you think he's going?
Aha, bir tane daha.
That way. And we're going after him.
Oh.
What are you doing? We should turn back!
Galiba ilk bölüm bitiriyoruz burada herhalde.
Ah, to hell with base. <laughs>
Pull up! Pull up!
Oo, patlayacak.
To
Whoa, look at that!
Vay be, adamların cephaneliğini fotoğrafa çektirilmek.
You okay? Yeah, I'm okay. Let's get these pictures back to base immediately!
Evet aynen, hemen fotoğrafı üste götürün.
That's how we accidentally discovered where Germans were keeping their munitions for half the Western Front.
Çabuk olun. Bombardımana tutalım oraları hadi.
And Wilson's pictures would help HQ launch a major assault. There was just one problem.
I'm not sure about this.
Oh, come on. We did a great thing. We'll get medals for this.
We weren't even supposed to be there.
When the commander sees these pictures, he won't care. We did a great thing. We can do it again.
I'll make you a deal. If we pile up on this, then you need to promise me that you'll get me back in one piece.
Sure thing.
Promise. I need your word.
Okay, I promise.
Stay here. And don't cause any trouble.
You know, I did like the guy, but he was kind of naive.
Sir, you might want to take a look at these.
<laughs> Adamı seviyordum ama biraz saftı diyor.
Saints alive, your man must be one hell of a pilot.
One hell of a pilot. Before we knew it, we were back in the air. Our mission? To clear the way for the bombers so they could blow that fortress all to hell. First, we'd have to down their barrage blimps.
Evet, ikinci bölüme herhalde giriyoruz burada.
Jesus, imagine being a lookout on a blimp. Bad luck, Fritz. Next, we'd have to deal with their anti-aircraft trucks. The assault was already in full swing when we got there. We'd have to deal with all those defenses, then escort our bombers to their target when they arrived. Tall order. But victory here could change the course of the whole damn war, they said.
Evet arkadaşlar.
Safe to say, Wilson was less than thrilled.
Burada bölümü sonlandırıyorum ve buradan devam edeceğiz.
Now we're actually doing this, it feels really dangerous.
Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki bölümde.
Trust me.